Casino Nikotin kanalından hepinize selamlar, saygılar, sevgiler canlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz abi. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Keyifleriniz gıcırdır gençler. Abi çok güzel 10K bir yükleme yaptık abi. Yüklememizi yaptık, geldik Gates of Olympus'a, pezevenk dedemizin yanına. Bu yatırımımızı dostlar abi nerede değerlendirdik? Sahabet'te değerlendirdik. Sağ linkini yorum arkasına sabitleyeceğim. Dilerseniz bir gidip göz atabilirsiniz gençler. Bugünkü taktiğimiz farm taktiği. Farmya farmya göl olur diyerekten abi farmlayarak yüksek bir kazanç elde etmeye çalışacağız bonuslara girip. Olmadı bir all in, bir şeyler karışık kuruşuk bir şeyler deneyeceğiz yani. Haydi güzelim. Bir şeyler vermenin tam vakti ama bir şeyler ver ki alalım kaçalım. Bak çok güzel 12 çarpan kaçtı. Kaçmasaydı mükemmel olurdu abi. Bir şeyler ver be güzelim. Çok güzelsin. 420 katına. Sarılar gelir mi? Geldi. Yeşiller yüzükler. Yeşiller yüzükler gelmedi be. Çok az verdi be. Çok az çarpan verdi burada be. Sağlık olsun diyeceğiz 800 TL. Üstü gelmedi. Devamı gelmedi. Bak çok güzel. Çok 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 güzel. Kırmızılar, kum saatleri, kırmızılar, kırmızılar, yeşiller, maviler çok güzel. 22 çarpan var lan. Patlat mavileri, kırmızılar, maviler çok güzelsin lan. Kupalar, kupalar, kupalar lan gelmedi ama 22K lan, tertemiz lan, süpersin lan. Mükemmelsin abi. 22K'yı tertemiz buradan soktuk dedemize. Koyduk çocuğu dedeye. Mükemmelsin. Mükemmelsin. 3-5 kuruş farmlayalım. Ufak bir satın alma yapacağım abi buradan da. Ver abi, ver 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 gelsin güzelim. Tamam, hemen 4200 buradan alalım abi. Şansımızı deneyelim 4200'den. Güzel patlattı farmdan sonra. Biz kendimizi bonuslara sokalım diye düşündüm. Güzel bir kazanç da buradan verecektir diye ümit ediyorum abi. Haydi bakalım bir tanem. Haydi bakalım güzelim, yeşiller çok güzelsin. Morlar. Morları attım mı çok çok güzelsin. Maviler geldi mi? Maviler de geldi, mükemmelsin. Morlar bir daha. Bir daha morlar. Yeşiller, morlar, kupalar. Bir senfoni adeta abi ya. Bir şeyler vermen gerekirdi buradan bize. Üzmeden, yormadan, kırmadan bir şeyler vermen gerekirdi Cano. Haydi sarılar gelmedi, maviler gelmedi. Kala kaldık kışın ortasında yine diyelim abi. Haydi bir tanem. Haydi bir tanem. Gel kral taşlarını at. Lan kral taşlarını at be. Zalımın oğlu kral taşlarını at be. At taşları patlatalım güzelim bize bir şeyleri. Ver bir şeyler alalım kaçalım. Ver bir şeyler alalım kaçalım gülüm. Hiçbir şey vermedim bak, bitirdin bizi be. Harbiden bizi bitirdin be dede. Bir şeyler vermen gerekirdi aslında. Olsun, sağlık olsun Cano. Takmayacağız kafaya. Haydi oğlum bir şeyler daha vermen gerekiyor.
Yüzükler müzükler gelmedi abi. Çok güzel yeşiller geldi. Maviler sarılar gelir mi? Çok güzel sarılar geldi. Maviler, mavileri gönder. Bir çarpan morlarla beraber. Kum saatleri, kum saatleri gönder lan yüzükler, kum saatler. Kum saatleri gelmedi, bir çarpan atmadı be Allahsız ya. Atsa var ya girdiğimiz kasayı çıkarmış olacaktık. Olsun, sağlık olsun diyelim abi. Buradan da bir böyle bitmez bu oyun. Bu kazanca ben bu riski atacağım. Ben riski atacağım bu kazancı. Bu kazanç bizim sigaramızı yakmaz. Harbiden keyfimizi getirmez. Yapacak bir şey yok. Buradan bir all-in gelecek. All-in'e yakın bir şeyler yapacağım abi. Çok güzel bak maviler be. Yeşiller, kum saatleri çok güzelsin. Morlar, sarılar. Morlar, sarılar gelmedi be. Ama güzel çarpan. 25 çarpan ama son spine patlattı. Zararımız yok. 280 lira karımız var. Buradan daha güzel bir satın alma yapacağız. Ufak bir farmdan sonra. 18K'dan düşünüyorum abi. Alalım yolumuza bakalım diyorum ya. Tamam abi. Buradan bir 18K alacağız farmdan sonra. Alalım. Kolumuza takalım. Koyalım çocuğu elimize. Haydi bakalım gülüm. Haydi bakalım gülüm. Girmiyor. Kovalıyoruz ama girmiyor. Biz de 18.000'den alırız abi. Girdiğimiz kasaya geldik. Olsun, alacaksın riski, içeceksin viski diyelim abi. Risk almazsak harbiden güzel bir çıkarım yapamayız buradan. Güzel bir kazanç alamayız buradan. Haydi bir tanem. Haydi bir tanem. Maviler falan. Çok güzel morlar gelmedi. Gelmedi abi. Haydi bakalım bir tanem. Çok güzelsin. Morlar gelmedi. Morlar gelmedi abi. Morlar gelmedi abi. Güzel bir şeyler vermen gerekiyor. Mavileri at güzelim. Mavileri at güzelim. Atsana be mavileri oğlum ya. Atsana be mavileri oğlum ya. Haydi bir tanem. Haydi Kürdo, at bir şeyler bize. Alalım kaçalım dede. Haydi oğlum. Bir şeyler atmayacak gibi be. Bitirdin bizi be oğlum ya. Çarpan da az. Çok güzel ama bir kat. Çok güzel bir kat. Maviler. Maviler kırmızılarla beraber bir senfoni. Çok güzel. Kırmızılar maviler. Güzel kat abi. Çok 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 güzel bir kat. 11K. Tertemiz. Tertemiz abi. Olsun. En azından geçen lige kaldık sayılır şu an. Devam gelir mi? Kral taşları, kum saatleri, yüzükler var ya. Al beni diye bağırıyor orada be. Oğlum almadın lan bir şey. Ayıp lan sana dede.
Haydi güzelim. Güzelsin. Ama bizi üzmezsin. Çok güzel. Maviler. Maviler. Mavileri gönder. Mavileri gönder lan. Mavileri gönder. Çok güzel. Morları da gönder. Morları da gönder. Çok güzel bir çarpan daha geldi üstüne. 747 katına 25 çarpanla 18K'yla tertemiz buradan koyduk abi. Mükemmelsin Dedoşki. Mükemmelsin Dedoşki. Son spin Dedoşki. Atmaz mısın be Dedoşki? Atmaz mısın be Dedoşki? Arkadaşlar, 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 benden bu kadar abi. 44K'yı 44.5K'yı koydum buradan, kasam 5 katı. Alırım, çekim işlemlerine kaçarım. Buradan da 5-6 arkadaşımıza güzel bir cep harçlığı olacağım bilginize. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumlar kısmında duygu ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın gençler. Hepinizi canı gönülden seviyorum. Nikotin tadında bağımlılık yapan videolar için takipte kalın. Allah'a emanet olun. Selamete kalın. Bye bye.